Evet. Ne zamandan beri kadınlara karşı aşırı ilgi duyuyorsunuz İsmail Bey?
Uşağım, kendimi bildim bileli öyle.
Peki bir kadın görünce tam olarak ne hissediyorsunuz?
Uşağım nasıl anlatayım onu sana? Birden enerji doluyorum. İçim içime sıkmay. Sanki böyle volkanik dağı patlayacak gibi oluyorum ya.
Ha. Şimdi içinizdeki o enerjiyi başka bir alana kanalize etmeliyiz.
Nasıl yani?
Mesela çok sevdiğiniz bir aktivite yok mu?
Olmaz mı uşağım? Mesela bizim uşaklar şimdi kolbastı çıkardılar. Bayılıyorum onu izlemeye. Hani pek iyi oynayamıyorum ama her fırsatta da izliyorum onu da.
Harika. Şimdi içinizde o enerjinin çıktığını hissettiğiniz anda kol bastı oynamaya başlayacaksınız.
Yani şimdi enerji geldiği zaman kalkıp kolbastı mı oynayayım uşağım?
Aynen öyle.
He, o zaman kolaymış da.
Kolay tabii. Güvenin bana. Birlikte bu işin üstesinden geleceğiz.
Tamam uşağım, kolaymış da. <laughs>
Pardon Sinan Bey. Seansınızı böldüm ama çay yeni demlenmişti.
Buyurun.
Ha uşaklara! Ha uşaklara! Ha uşaklara!
Çok güzel gidiyor İsmail Bey. Tedaviden sonuç almaya başladık. Kızım, kızım.
Ha uşaklara!
Tam da böyle. Tam da böyle. <laughs> İşte tam bunu tarif ediyordum. Buyurun oturun. Sakin. Tamam. Şimdilik bu doğru anladım.
Böyle mi oluyor uşağım?
Aa, aynen böyle. <laughs> Oturun.
Hayırdır? Çok keyifli gördüm sizi.
Psikoloğa gittim uşağım. Tedaviye başladık artık da.
Ha süper! Bak bu habere çok sevindim İsmail Bey. Ne dedi peki psikolog?
İçimdeki enerjiyi kontrol etmesini öğretti bana.
İşte bu.
Ay Yasemin Hanım. <laughs>
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.